M çarpı N ifadesini hangi sayıya bölersek sonuç tam sayı çıkar? M sayısını bulalım arkadaşlar. M sayısı etrafında bulunan sayıların çarpımına eşitti. Yani dört kök üç çarpı iki kök altı çarpı üç kök altı. Buradan çarptığımızda dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Kök içerisinde üç çarpı altının karesi olacaktır. altının karesi dışarı altı olarak çıkacak. altı ile yirmi dördü çarptığımızda yüz kırk dört kök üç bulunacaktır. N sayısını bulalım arkadaşlar. N sayısı etrafında bulunan sayıların toplamına eşitti. Yani kök yüz yirmi sekiz artı kök iki artı altı kök iki. Kök yüz yirmi sekiz altmış dört çarpı ikidir. altmış dört dışarı sekiz olarak çıkacaktır. Yani sekiz kök iki artı kök iki artı altı kök iki. Topladığımızda arkadaşlar sekiz, bir daha dokuz, altı daha on beş kök iki yapacaktır. Sayıların çarpımına baktığımızda arkadaşlar yani M çarpı N sayısı yüz kırk dört kök üç çarpı on beş kök iki. yüz kırk dört ile on beşin çarpımı bir tam sayıdır arkadaşlar. Köklü ifadelere baktığımızda kök içerisinde altı olacaktır. Yani içinde kök altı içeren bir sayıyla çarptığımız takdirde M çarpı N ifadesi bir tam sayı olacaktır. A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar dokuz çarpı ikidir. dokuz dışarı üç olarak çıkacak. üç kök iki. Bu tam sayı yapmayacaktır. B'ye baktığımızda arkadaşlar dört çarpı altı, dört dışarı iki olarak çıkacak. iki kök altı, kök altı içerdiği için sayımızın çarpımı tam sayı olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğindedir.